Of of. Gene geliyoruz çalışmaya. Yoruldum artık burada çalışmaktan. Sevdiğim bir işi yapmak istiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bu işi yapacağız mecbur. Aynen öyle. İşte çalışmaya başladı. Şöyle toplayayım. Başka bir iş yapmam lazım. Daha çok sevdiğim bir şey. Bu iş artık canımı sıkmaya başladı. Evet, eskiden güzeldi. Parası zaten iyi. Ama sevdiğim bir iş yapmak istiyorum. Acaba ne yapsam? Of of, neyse, çalışmaya devam edeyim en iyisi. Kendi seveceğim bir iş yapmak tabii ki de daha iyi olacak. Umarım bir gün yapabilirim. Sonuçta insan sevmediği bir iş yap yapmak istemiyor. Havada akşam olmuş ya. Of of, her gün böyle çalışıyorum. Acaba karşılığını gerçekten alıyor muyum? Umarım alıyorumdur. Para olarak alsam da artık moral olarak aldığımı düşünmüyorum. Yeni bir işe başlamam lazım. Acaba ne yapsam? Neyse, bugün de geç oldu. En iyisi artık yatayım. Evet. Dün gece düşündüm ve buldum. Madencilik yapacağım. Hem sevdiğim de bir iş. Aynen öyle. İyi olduğum da bir iş. Bu işi yapmaktan zevk alırım. Şu aşağıki yerde bildiğim iyi bir madenci vardı. Oraya gidip bir çalışmaya deneyeyim. Aynen öyle. Şu aşağıda olacaktı. Öyle koşarak gideyim. Heyecanlıyım ya. Madenciliği seviyorum. Umarım iyi bir iş yapabilirim. İşte patron da orada zaten. Merhaba patron. Nasılsın, iyi misin?
Hasan, ne oldu? Madencilik işlerini bırakmıştın hani. Param bitti, geri geldin değil mi? <laughs>
Yok patron, öyle olmadı. Ben hala fabrikada çalışmaya devam ediyorum aslında. Ama çok sıkıldım. İhtiyacım olan parayı çok güzel bir şekilde kazanıyorum, evet. Ama gerçekten yoruldum artık. Sevmediğim bir işi yapıyorum çünkü. Bunu fark ettim. Ve tekrardan madenciliğe geri dönmek istedim. Sen de izin verirsen aşağıda çalışmak istiyorum patron. Ne kadar iyi olduğumu zaten biliyorsun. Eskiden de buradaydım.
Bilirim Hasan. Yalnız burada ustalığın falan sökmez. Benim için Hasan'sın. Duydun değil mi?
Evet patron. Sen nasıl istersen. Neyse. İzin verirsen artık gidip çalışayım. İzin veriyorsun değil mi?
Veriyorum Hasan. Hadi git bakalım, dene bir şansını.
Çok sağ ol patron. Sen çok iyi birisin. Bu izni verdiğin için teşekkürler. Neyse, ben gideyim artık en iyisi çalışmaya. Haydi kendine iyi bak patron. Eh, şöyle gideyim. Şans da bayağı derinmiş ya. Neyse, gideyim en iyisi.
Şöyle hızlıca gideyim. İşte bakalım ne madeni yapacağız. He? Kömür kazılacak, kömür madeni. Diğer yerde ne var ya? Elmas kazılacak, elmas madeni mi? Biraz kafam karıştı. Acaba ne yapsam? Hmm. Elmas madenine gitmek daha mantıklı gibi duruyor. En iyisi elmas madenine gideyim ya. Aynen öyle. De. Başlayalım hemen kazmaya. Hadi bakalım. Böyle kazmaya devam edeyim. Umarım elmas bulurum ya. Umarım. Hadi bakalım bir elmas. Burası elmas madeni sonuç. Ya hadi. İşte. Elmas elmas. İşte bu işte bu. Elmas. Hemen kazayım şunu hemen. İşte bu. Oo. Acaba altta daha fazla var mıdır? Hemen aşağı ineyim ya. Aynen öyle. İn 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 in. Burayı da kır bakalım. Olamaz. He? Olamaz, ne oluyor zombiler? Hayır. Olamaz. Kaç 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 kaç. Çık şuradan çabuk, çık çık çık. Aşağıda zombiler var ya. Kaç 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 kaç. Olamaz, kaç buradan kaç.
Hey, nereye gidiyorsun? Gelsene buraya. Sen nasıl madencisin? Kaçıyor bir de. Kaç kaç kaç. Of, kaç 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 kaç, zor kurtardım ya.
Oh, parayı en azından önceden almıştım ya. Kendimi kurtardığım iyi oldu. Gideyim de marketçilikte deneyim şansımı. Orada da birazcık paramı kazanır. Artık kendi işimi kuracak parayı bulmuş olurum. Aynen öyle. Şöyle gideyim en iyisi. İşte selam marketçi. Burada kasiyer olarak çalışmak istiyorum da bana iş verebilir misin?
Tabii ki verebiliriz ama matematik işlemlerinizin iyi olması lazım. Aynı anda birçok hesabı yapıyoruz. Hesaplarınız falan iyidir umarım.
Merak etme kasiyer. Hesaplarım her zaman iyiydi. Marketçilikte bir geçmişim var zaten. Burada da çalışmıştım. Tabii o zaman sen yoktun, bilmezsin. Neyse, izin verirsen çalışmak isterim.
Önceden de burada çalıştıysanız buyurun işe başlayabilirsiniz. Şu arkadan kıyafetler alın istiyorsanız.
Yoksa kıyafetlerim iyi, sorun yok. Neyse ben o zaman başlayayım işe. Sen de eve git, dinlen bakalım. Zaten bir iki gün çalışacağım.
Tamamdır. Size kolay gelsin o zaman.
İşte müşteriler geldi sonunda.
Abi selam. Şu elimdeki elmas kılıcı alacaktım da ne kadardı bu elmas kılıç?
Onların fiyatı iki yüz lira kardeşim.
Buyur abi. Attım iki yüz lirayı. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Abi selamünaleyküm. Ben de şu elimdeki kasayı alacaktım da ne kadardı bu abi?
Kardeşim o kasalar bin beş yüz lira.
Tamamdır abi. Atıyorum bin beş yüz lirayı. İşte al abi, bin beş yüz lira var burada. Hadi kolay gelsin. Böyle gideyim.
Çok iyi, çok iyi. İhtiyacım olan parayı sonunda topladım. Artık kendi işimi açabilirim. İşte bu. Sonunda yapmak istediğim işi yapıyorum. Araba tamircimi açtım. Çok güzel, çok güzel. İçeride çok iyi şekilde çalışıyoruz. Bir sürü de araba geliyor. O kadar güzel ki. İşi bıraktığım için çok mutluyum. İyi ki böyle bir karar almışım. Çok güzel. Artık kendi araba galerim var. Daha doğrusu araba tamircisi. Çok mutluyum. Çok.